Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Dilara. Bugün sizlerle bu arada birazcık şey olsun. Bir dakika, evet gel. Bugün sizlerle beraber bir duyuru videosu paylaşacağım. Arkadaşlar oda turu videomun altına şey yazmışsınız. Göremiyorum vesaire vesaire yorumlar yazmışsınız. Bir tane Sudenaz KK diye mi okunuyor bilmiyorum. Yanlış okuduysam çok özür dilerim arkadaşlar. Yanlış okuduysam çok özür dilerim. İşte o kanal arkadaşlar yan tutarak çek demiş. Evet, ben de yeni fark ettim bunu. İşte arkadaşlar bir de oda turu videomun görüntü kalitesi gerçekten çok düşük olmuş. Yani pardon, yani 780p ya da 480p yapmayı unutmuşum. Yani bazen unutulabiliyor böyle insanlık hali. Arkadaşlar o oda turu yenilenecek ve yerine çok güzel bir görüntülü oda turu gelecek. Gündüz çekeceğim Allah. Hem de o videoyu gündüz çekeceğim arkadaşlar. O oda turunu gece çekmiştim. Yani saat 8-9'du, kararmıştı hava. O yüzden arkadaşlar o videoyu gündüz çekeceğim. Hafta sonu hem de pazar günü falan çekeceğim yani. Belki haftaya bugün gelebilir. Yani arkadaşlar bu arada kamera bir türlü netleyemedi. Gıcık oldum. Bir dakika. Benim istediğim netli. İşte arkadaşlar o yüzden bir de özür diliyorum sizden. Yani böyle bu videoyu 480p'de ya da 780p'de izleyeceksiniz. Aynı zamanda bir dakika şöyle bir görüntü yaratacağım. Aynı zamanda arkadaşlar. Bu arada demin fotoğraf çektim her neyse. O yüzden öyle yapmışım. Her neyse, tamam. Şimdi şöyle bir şey de var. Oda turu videomun altına istediğiniz görüntü kalitesini yazın. Ben yapacağım. Bir tane daha tabletim var benim arkadaşlar. Ama maalesef onun ön kamerası yok maalesef. Hatta oda turu videomun altına arkadaşlar bu benim ikinci kanalım yazmıştım. Dilara Doğan adlı bir kanal.
Lütfen o kanalda destek çıkın. Açıklama kısmında kanalla ilgili tüm bilgiler olacak. Yani o kanala da destek çıkın. Daha yeni açtım. Zaten pek videom yok. 4-5 videom var. Daha yeni açtım. O kanalda da hani böyle ne bileyim ders çalışma rutinim, akşam rutinim, sabah rutinim, işte oda turu vesaire gibi videolar gelecek. Yani orada böyle değişik videolar gelmeyecek. Duyuru videoları da olacak. Soru cevap, capsler, Aleyna Tilki hakkında konuşmalar falan da olacak. Yani o kanalda takipte kalırsanız çok güzel şeyler olacak. Aynı zamanda o kanalımın videolarında edit de yapıyorum. Aslında bu kanalımın videolarında da yapıyorum. YouTube'un edit programını kullanıyorum. Aynı zamanda da video şovu kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyorlar videolarım. Bundan sonra zaten öyle yapacağım. Öyle yapacağım. Evet arkadaşlar, yani duyurum böyleydi. Yani umarım şey yapmazsınız. Hani beni anlarsınız. Oda turu videosunun yeni versiyonu, öğlen çekilmiş versiyonu. Aynı zamanda da belki ön kamerayla çekebilirim arkadaşlar, bilmiyorum. Yani ön kamerayla da çekersem ön kameram daha güzel çekiyor kesinlikle. Belki orada çekerim. Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İkinci kanalımızın adı açıklama kısmında olacak. Kanalımıza, iki kanalımıza da abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.